Ulan şerefsiz! Ben senin bacını hamama götürüp köpük kese yaptırmadım mı be?
Bu nedir ya?
Ben senin sülaleni kendin pişir kendin yiyeceğe götürüp kendi ellerimle pişirip yedirtmedim mi be?
Günah keçisi olmuş bu.
Ulan ben senin evine ev almadım mı ev be? Be?
Kendini de beyin alsaydın. Kızım anlamadın mı? Çocuk seni sevgili olarak değil, kredi kartı olarak kullanmış. Çakozlamadı bu durumu. Adı neydi, polise verseydi bari.
Şerefsiz! Şerefsiz!
Niye şerefsiz diyorsun bana ya?
Yok, yanlış anladın sen abim. Adamın adı Şeref, soyadı Siz. Şerefsiz!
Adı şerefsiz olan biriyle sen birlikte olduğuna göre sen de biraz beyinsizmişsin.